Organize suç örgütü lideri kurma iddiasıyla hüküm giyen Kürşat Yılmaz 307 yılla yargılandığı ancak 66 yıl ceza aldığı davadan geçtiğimiz yıl tahliye edilmişti. Yılmaz, çıkar amaçlı suç örgütü kurmak, yönetmek, nitelikli yağma, tehdit, kasten yaralama, kişiyi hürriyetinden yoksun bırakma gibi suçlardan aldığı 66 yılın 17. yılında avukatlarının yeniden yargılama talebiyle değerlendirilmiş, infaz süresinin kısaltılmasıyla birlikte tahliye edilmişti. Yılmaz, tahliyesinin ardından MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'yi ziyaret etmiş, elini öpmüştü. MHP'nin resmi sosyal medya hesabı bunu duyururken, ülkü ve ülke sevdalısı olan, davalarının gözü kara yiğitlerinden Yakup Kürşat Yılmaz diyerek övgü dolu sözler kullanmıştı. Bu tahliyeyi önemli kılan etmenlerden birisi de Sedat Peker'in yurt dışına gönderilip geri dönemez biçimde bırakıldığı dönemde Devlet Bahçeli'nin de etkisiyle ülkücü mafya olarak tanınan Alaaddin Çakıcı'nın ve Kürşat Yılmaz'ın peş peşe tahliyeleri yeraltı dünyasında yeniden yapılanma olduğu şeklinde yorumlanmıştı. Bu tahliyeler MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin sözleriyle başlamıştı. 2018 yılında eski HDP eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın Cumhurbaşkanlığı adaylığı sürecinde tahliye edilmesi gündeme getirildiğinde ülkü ve ülke sevdalısı olan, davalarının gözü kara yiğitleri olarak bilinen mesela Alaaddin Çakıcı, mesela Kürşat Yılmaz 100 bin ülkücünün imzasıyla aday gösterilseydi bu kahramanlarımız için de cezaevinden çıkarılmaları için bir kampanya yapılacak mıydı? Bu kardeşlerimizi taş duvarların ardında çürümeye terk etmek ne kadar adil ve adaletlidir demişti. Bu açıklama üzerine MHP liderine mektup yazan Kürşat Yılmaz, bugünden sonra bilin ki tutsak tutulduğum cezaevlerinde beni ölünceye kadar tutsalar da önemi yoktur. Sonsuz teşekkür ve minnetlerimle demişti. Devlet Bahçeli'ye ithafen yazdığı ikinci mektupta HDP'li Demirtaş'la aynı yerde bulunmaktan büyük üzüntü duyduğunu ancak devlet düşmanlarına yarayacaksa genel af gibi bir beklentisinin de bulunmadığını anlatan Yılmaz, milletimin uğruna bu ülkü yolunda benim özgürlüğümün nokta kadar kıymeti yoktur demişti. FETÖ'nün yapılanmasını ilk deşifre eden olduğu için cezaevinde olduğunu belirten Yılmaz şöyle demişti. Burada olsam dahi sesim dışarıdaki ülkü ve ülke sevdalılarınadır. Ey büyük Türk milleti! Türkmen beyine omuz verin, arka çıkın. Büyük Turan için, Kızıl Elma için, yedi düvele karşı yeni Kurtuluş Savaşımız için. Cumhurbaşkanı adayımız Recep Tayyip Erdoğan'dır. Bu ülkenin ve milletin kurtuluş reçetesidir. Filistin'in, Kudüs'ün kurtuluşudur. İpek yolunun yeniden varoluşudur. Tanrı Dağları'nın Hira Dağı'na, Aral'ın Van Gölü'ne sırt vermesidir.
Kürşat Yılmaz'ın tahliyesi sonrası avukatı Hasan Özay, kendisi 17 seneden beri 2005 yılından beri hapis yatmaktadır. Aldığı kesinleşen hapis cezası 66 yıldı. Bizim bu sene Mayıs ve Haziran'da yaptığımız hukuk mücadeleleri sonucu haksız olan cezanın 35 senelik bir kısmını iade-i muhakeme yoluyla tekrar yargılanıp beraat kararı verilip kesinleşmek suretiyle bu ceza ortadan kaldırıldı. Kalan ceza yönünden de hukuka uygun, hak edilen zamanında bir tahliye gerçekleşti. Başka bir sebep yok. Bu karar Haziran ayında alınmıştı. Haziran'dan beri süresinin dolmasını bekliyorduk. Süresi doldu ve bitti dedi. Bu yıl Mayıs ayında Kürşat Yılmaz, MHP lideri Bahçeli'yi bir kez daha ziyaret etti ve bu defa özel bir hediyeyle gitti. Bahçeli ile görüşmesinde MHP liderine bir kılıç hediye ettiğine dair fotoğraf paylaşan Yılmaz, görüşmeye dair de "Değerli büyüğüm, zor günlerimizde bizleri unutmayan, sırtını dönmeyen, kapılarını örtmeyen vefalı liderim, kırmızı çizgim, Sayın Devlet Bahçeli ile bayramlaşarak gündeme dair değerlendirmeler yapmanın kendisine olan bağlılığımızı bildirmemizin sevincini yaşıyorum" ifadelerini kullandı. Bahçeli'nin Sedat Peker'in tam da kamuoyunu sallayan ifşalarının olduğu Eylül ayında Alaaddin Çakıcı ile görüşmesi de dikkatlerden kaçmamıştı. Kürşat Yılmaz bu süreçte ilginç bir adım daha atarak kamuoyunda şarkıcı Mustafa Ceceli'nin şeyhi olarak tanınan Ahmet Hulusi grubuyla hacca gitti. Kürşat Yılmaz yaptığı paylaşımında "Üstadım Sayın Ahmet Hulusi'nin himmeti, Sayın Başkanım Devlet Bahçeli'nin çok büyük yardımlarıyla umre ve hac görevimi yerine getirmekteyim" dedi. Kürşat Yılmaz, "Allah'a şükrediyorum, büyüklerime teşekkür ediyorum" ifadelerini kullandı. Eski Türkiye Büyük Millet Meclisi Susurluk Komisyonu üyesi Fikri Sağlar yaptığı yorumlardan birinde bunun sebebi olarak AK Parti'nin MHP'nin paramiliter gücüne ihtiyaç duyduğu öngörüsünde bulunmuştu. Sedat Peker'in korku ortamı yaratılacak sözlerine atıf yapan ve iktidarın zayıfladığına dikkat çeken Sağlar, bugünkü iktidar koltuğunu kurtarmak için yeni bir yöntem deniyor. Korkutma yöntemi. İnsanları seçim sürecinde yıldırma yöntemini kullanıyor. Kaybedeceğini anladı diyerek görüşlerini dile getirmişti. Peki Kürşat Yılmaz kimdir? Kısaca Kürşat Yılmaz'ı anlatalım. 12 Eylül darbesi öncesi döneminde Ülkücü Gençler Derneği'nde yöneticilik yapan Yılmaz, darbe sonrası derneğin kapatılmasıyla birlikte yeraltı dünyası ilişkilerini hızlandırdı. 1995 yılında Kuşadası Belediye Başkanı Lütfi Suyolcu'yu öldürmeyi azmettirmekten mahkum olmuştu. Kürşat Yılmaz'ın adı Banker Kastelli olarak tanınan Cevher Özden'e yapılan saldırıda da anılmıştı.
17 Nisan 1999'da Türkiye'ye iade edilen ve Kartal Özel Tip Kapalı Cezaevine konulan Yılmaz, 15 Temmuz 1999'da Kuşadası eski belediye başkanı Lütfi Solcu'yu öldüren tetikçi Fırat Erdoğan'ı azmettirdiği gerekçesiyle suç ortağı Yavuz Kaşıkçı ile birlikte ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırılmıştı. 90'larda pek çok suçla adı anılan Kürşat Yılmaz hükümlüyken özel izin alarak İstanbul Emniyet Müdürlüğü özel kaleminde çalışan polis memuru Tülay Çetin'le evlenmesiyle de çok konuşulmuştu. O dönem bu olay şifreci kadın polis babayla evlendi şeklinde manşetlere konu olmuş, emniyet yetkilileri Tülay'ın özel kalemde şifre odasında çalıştığını, birçok sırrı bildiğini söylemişti. Çetin görevden istifa etmek durumunda kalmıştı. Yılmaz bundan yıllar sonra manken Tuğba Özay'la birlikte yakalanmış, Özay, arandığını bilmiyordum diyerek kendini savunmuştu. Kürşat Yılmaz'ın magazin dünyasının isimleriyle de pek çok kez adı anılmıştı. Adeta başı sıkışan ona koşmuştu. İbrahim Tatlıses, eski sevgilisi dansöz Asena'nın Adana Hilton'da sahne almasını engellemek için Yılmaz'ın adamlarından destek almıştı. Gerçek adı Onur Çakmak olarak bilinen Asena'nın çalıştırılmaması için Kürşat Yılmaz'ın adamlarından MHP'li Ali Maytalman'ı arayıp "Kardeş, 40 yere söz geçirdim. 40 yer çıkarmıyor. Adana'da bir tek Mehmet Balcı diye biri çıkarıyor. Ülkücüymüş. Bunu da sen iptal ettireceksin. Ben 40 yeri iptal ettirdim" dediği kayıtlara geçmişti. Diğer bir ünlü isimse Alişan'ın da çeşitli anlaşmazlıklar yaşadığı isimlere karşı sahne aldığı yerde korunmak amacıyla Kürşat Yılmaz'ın adamlarına başvurduğu iddianameye geçmişti. Kürşat Yılmaz'ın Susurluk dönemi sonrası gazeteci Uğur Dündar'a yaptığı açıklamaları da büyük yankı uyandırmıştı. Kendisi hapisteyken Abdullah Çatlı'nın ziyarete geldiğini söyleyen Yılmaz isim vermeden Yeşil Kod adıyla anılan Mahmut Yıldırım'la birlikte bir operasyon düzenlemesi için teklif geldiğini şöyle anlatmıştı. Abdullah Çatlı eski arkadaşımdır. Ölümünden yaklaşık bir yıl kadar önce Ünye cezaevinde ziyaretime geldi. Yanında özel harekatçı polisler de vardı. Susurluk'taki kazadan sonra ortaya çıkan pislikle birlikte yapmamızı istedi. Kendisini eskiden severdim. Ancak son dönemde kokaine bulaşmıştı. Onaylamadığım ilişkiler içindeydi. Ona da tetikçi olamayacağımı söyleyerek önerisini reddettim. Halis Toprak için ölüm emri çıkarıldığını, bunun için de kendisine gelindiğini açıklayan Yılmaz, Dündar'a bu iddialarını da şöyle anlatmıştı. Abdullah Çatlı'nın ölümünden sonra ve aynı yıl içinde birisi benden iş adamı Halis Toprak'ı öldürmemi istedi. Gerekçe olarak da Toprak'ın PKK'yı finanse etmesini gösterdi. Operasyonlar sırasında kullanılmaz hale gelen PKK, barınaklarında Halis Toprak'ın fabrikasında üretilen ilaçlara bol miktarda rastlandığını söylüyordu. Ünlü iş adamını öldürmemi isteyen kişi, MİT'le bağlantılı olduğunu iddia eden bir bilim adamı. PKK ve Ermeni terörü konularında uzman.
Ancak Toprak bu iddiaların tamamen yalan olduğunu, PKK ile ilişkisinin olmadığını, kendisine dönemin başbakanı Tansu Çiller tarafından koruma verildiğini söylemişti. 2004 yılında Kürşat Yılmaz'ın oğlu Alparslan Yılmaz, dönemin en popüler eğlence merkezi Reina'ya üzerini aratmadan girmek istemiş, mekanın güvenlik müdürüyle yaşadığı silahlı kavgada bacaklarından vurulmuştu. Baba Yılmaz burada da devreye girerek hem hastane hem emniyet yetkililerini tehdit etmişti. Oğlunun polis tarafından devlet hastanesinden çıkarılarak sorgulanmasını engellemek amacıyla hastane yetkililerini tehdit ettiği telefon konuşması da o dönem iddianamede yer almıştı. Yılmaz'ın hastane yetkilileriyle yaptığı telefon görüşmesinde şöyle dediği belirtilmişti. Devlet baskı yapıyorsa ben de yaparım. Çocuğu oradan yaralı çıkartanın nokta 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 korum. Yarası iyileşsin, ondan sonra alsın götürsünler. Suçu neyse çeksin. Devlet ne yapacak? Ben öldürürüm lan. Açık açık söylüyorum. Telefonlarımız dinleniyor zaten. Dinlemezlerse ecdatlarını nokta nokta nokta. Değerli Kozmik Oda takipçileri, geçmişi karanlık isimlerin son yıllarda bir bir tahliye olarak yeniden yeraltı dünyasına şekil vermeye çalışıldığı endişesi kamuoyunda gerginlik yaratıyor mu? Evet. Bu konuda gelişen yeni olaylarda gündemin perde arkasında kalmış kozmik detaylarla yine karşınızda olacağız. Bizi izlemeye devam edin. Bu videolarımızı kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olmayı, içeriklerimizi beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ve bildirim zilini de aktif etmeyi lütfen unutmayın.